Ölülerin Hikayesi kanalına hoş geldiniz. Bir aya yakındır video atmadığım için özür dilerim, kusuruma bakmayın. Bazı aksiliklerden dolayı video paylaşamadığım için de telafisini yeni yapmaktayım. Bugün size bir cin travmasının part üçü gelene kadar yeni bir hikayeyi anlatmak istiyorum. Umarım keyifle dinlersiniz. Bu arada gerçek yaşanmış bir olaydır. Keyifli dinlemeler. Ninemin cenazesi. Her şey ninemin vefat etmesiyle başladı. Mevsimlerden kıştı. Soğuklar iyice sarmıştı her bir yanı. Ben o zaman üniversitede okuyordum. Bir gün babam aradı. Ninemin vefat ettiğini ve memlekete gelmemi söyledi. Atladım benim arabaya, sabaha karşı apar topar geldim köye. Cenaze vakti yaklaştığı için herkes ninemin evinin önünde toplanmıştı. Bizimkiler de evin içindeydi. Dışarıdakilerden birkaç kişi başın sağ olsun falan dediler. Sağ olun falan dedikten sonra balkona çıktım. Ayakkabılarımı çıkardım, içeri geçtim. Odaya geçmek için de antreden geçmek gerekiyor. Ama antre bile çok kalabalık. Cenaze evi olduğu için bütün kadının başları kapalı. Ninemin bulunduğu odaya sığmayanlar da ayakta antrede bekliyorlar. Hepsinin başı kapalıydı. Başı kapalı demek yanlış olur. Peştemalliydi. Antredekilerin hepsi, neredeyse hepsi. Bizim buralarda, yani Ege'de yaşlılar genelde bu şekilde başlarını örterdi. Her neyse, herhalde cenazede böyle giyiliyor diye düşünüp üstünde durmadım. Kafamla antrede duran peştemalli kadınları selamladım. Ama selamımı almadılar. Zaten bana bakmıyorlardı. Yere eğikti yüzleri. Pek önemsemedim. İçeri odaya geçtim. İçeri girdiğimde annemi ve babamı gördüm. Cenazenin tamamı battaniye ile kapatılmıştı. Karnının orta yerine de bir bıçak koymuşlardı. Odada akrabalardan bir kişi daha vardı. Hepsi yerdeki sedirlerin üzerine çökmüş yere bakıyorlardı. Annem beni görünce gözleriyle otur işareti yaptı. Bulunduğum yere oturdum. Ancak dikkatimi çeken bir şey vardı. Evde bir matem havası yoktu. Ya da bana öyle gelmişti, bilmiyorum. Sessiz bir şekilde birkaç dakika geçtikten sonra içeriye başka kadınlar da girdi. Cenazeyi yıkamak için götüreceklerdi. Aldılar battaniyeye sarılı cenazeyi. Dört bir ucundan dört kadın tuttu. Havaya kaldırdılar ve götürmeye başladılar. Antreye doğru ilerlediler. Ben de onları izliyordum. Ayağa kalktım, taşımakta zorlanırlarsa yardım edeyim diye düşündüm. Bu sırada antredeki peştemalli kadınlara baktım, sadece yere bakıyorlardı. Daha da garip olanı zaten dar olan antrede dört kişinin taşımaya çalıştığı cenazeye yol vermemeleriydi. Duvar kenarında put gibi sıralanmış yere bakıyorlardı.
Antreden cenazeyi çıkaran kadınlar da bu duruma hiçbir tepki vermeyip sıkış tepiş geçmeye çalışıyorlardı. İçimden anlayışsızlığa bak diyorum. Birkaç saat sonra cenazeyi defnetmek için mezarlığa gittiğimizde tabutu elden ele olacak şekilde taşıdık. Ayrıca bizim oralarda cenaze namazına sadece erkekler gelir. Gerçi kadınlar kılabiliyor mu onu da bilmiyorum. Ama normalde hiçbir kadının gelmemesi gereken cenazede bu sefer kadınlar da vardı. Tam dört tane kadın. Antrede ayakta dikilirken gördüğüm kadınlardı. Yanlarından geçtiğim için boylarını postlarını biliyordum. Onlar da emindim. Şimdi de yine ayakta yüzleri yere eğik şekilde duruyorlardı. Herkesten ayrı ama herkesi görebilecekleri bir köşedeydiler. Niye hep yere bakıyorlar diye içimi merak kaplamıştı. Ayrıca benim dikkatimi cenazeyi taşırken hiç çekmemişlerdi. Tabutu musalla taşına koyup cenaze namazı için saf tuttuğumuzu fark etmiştim. Birdenbire nasıl orada bitivermişlerdi? Neyse, herkesin yüzüne baktım. Kimse o kadınların bulunduğu yöne doğru bakmıyordu. Sanki kimsenin tanıdığı değillerdi. Belki de sadece ölen ninem tanıyordu. Ne olduklarını sonradan ben de sizin gibi öğrenecektim. Hoca namazı kıldırırken bir gözüm de onlardaydı. Tüm namaz boyunca başları öne eğik şekilde beklediler. Hiç kıpırdamadılar bile. Ta ki namaz bitip hoca haklarınızı helal ediyor musunuz diye sorana kadar. Tüm cemaat helal ediyoruz derken ben farklı bir ses duyuyor gibiydim. Herkesin ağzından çıkandan daha farklı bir cümle demek doğru sanırım. Nedensiz bir şekilde gözüm peştemalli kadınların olduğu tarafa gitti. Zaten gariplerdi. Bu garip ve korkutucu sesler beni nedensizce onlara bakmaya sevk etmişti. Ki yanılmamıştım. Ses onlardan geliyordu. Ağızlarının hareket ettiğini görebiliyordum. Ama yüzleri hala yere bakıyordu. Put gibi duran bu varlıkların konuştuğunu görmek bilmek nedensizce içime bir korku saldı. Cinniya diye bir şeyler söylüyorlardı ama dördü birden ama dört ayrı ses tonunda. Kulaklarımda hissediyordum adeta. Bana uzak sayılabilecek bir mesafede olmalarına rağmen hissediyordum. O kadar yüksek ve bilinmezlik dolu bir sesle bağırıyorlardı. Ama benden başka hiç kimse o tarafa bakmıyordu. Sadece ben duyuyor gibiydim sanki. Kimseye de soramıyordum. Kim bunlar, neyin nesi diye bir türlü geçiremedim aklımdan. Çünkü herkes cenazeyle ilgileniyordu. Ben bunları düşünüp kadınların olduğu tarafa bakarken cemaat cenazeyi musalla taşından kaldırmıştı bile. Mezara doğru gidiyordu. Turgut'un yani kuzenimin dürtmesiyle düşüncelerimi toparladım. Tabutu taşımaya yardım ettim.
Mezarın yanına getirdik tabutu ve yere koyduk. Evet, ölünce tabut oluyorsunuz maalesef. Babam ve hoca tabutu açıp cenazeyi mezara yerleştirdiler. Ama cenaze mezara yerleştirilirken mezarın etrafına bir çarşaf gerdiler. Daha sonra da hoca çapraz şekilde tahtaları yerleştirdi ve mezara toprak atılmaya başlandı. Ben de birkaç dakika sonra küreği alıp toprağa atmaya başladım. Birkaç kürekten sonra küreği yanımdaki adama verdim. Mezarın başında kalabalık yapmayayım deyip biraz uzaklaşmak için arkamı döndüm. Döner dönmez de onu gördüm. Peştemalli kadınlardan birisi tam arkamda durmuş, başı öne eğik şekilde birden karşımda belirdi. Onu öyle karşımda görünce betim benzim attı. Tüylerim diken diken oldu. Kendimi panikle bir iki adım geriye attım. Arkamdaki birine çarptım. Bir yanına kafamı çarptığım adama doğru çevirdim. Özür dilemeden tekrar önüme onu gördüğüm yere baktım. Ama yoktu. Az önce karşımda dikilen peştemalli kadın yoktu. Şimdi bir saniye içinde kuş olup uçmadı ya bu. Etrafa baktım. Kalabalığın arasında kayboldu mu, ondan mı göremedim diye düşündüm. Maalesef yoktu. Zaten kaybolması da zordu. Cenazedeki herkes hemen oradaydı. Görebilirdim. Nerede olduğunu baktım ama tekrar yoktu işte. Ne oluyor? Peştemalli kadınları fazla mı kafaya taktım? Hayal mi görüyorum yoksa? Neler oluyor? Tekrardan bu sefer dört peştemalli kadının ayakta durdukları yere baktım. Hiçbiri yoktu. Cenazeden sonra annem, babam, akrabalar ninemin evinde başsağlığına gelenleri ağırlamak için kalırlarken ben de kendi evimize geçtim. Yakındı zaten. Burada evler birbirine her zaman yakındır. Amacım kaç saatlik yol yorgun olduğum için biraz uyuyup kendime gelmekti. Belki de yorgunluktan peştemalli kadınları kafamı bu kadar takmıştım. Bir sigara yakıp içtim. Sonra da uyudum. Birkaç saat uyuyacağım diye girdiğim yataktan hava kararıncaya anca çıkmıştım. Ama değmişti doğrusu. Uyandığımda kendimi oldukça dinlenmiş hissediyordum. Daracık araba koltuğu belimin ırzına geçmişti resmen. Kalktım baktım. Ama evde kimse yok. Hala ninemin evindedirler diye düşünüp birkaç şey atıştırıp ben de evden çıktım. Hava iyice kararmıştı. Daha önce de söylediğim gibi ninemin evi yakındı bize. Birkaç dakika yürüdükten sonra vardım. Bizimkiler ateş yakmışlardı. Başsağlığına gelenler dışarıda sandalyelerde oturuyordu. Çünkü millet toplanmıştı ve üşümesin diye ateş yakmışlardı. Yalnız sadece erkekler dışarıda oturuyordu. Kadınlarsa evdeydi. Neyse, hoca geldi, mevlütü okudu. Herkes yavaş yavaş dağıldı. En son bizim akrabalar kaldı dışarıda.
İşte üşüdüğümüzden dolayı içeri girmek istedik. Lokma falan ne zaman dağıtalım, nereden alalım diye konuşuyorlardı. Ben hem sıkıldığımdan hem de sigara krizim geldiğinden dışarı çıktım tekrar. Ateşin etrafındaki sandalyelerden birine oturdum. Hem sigaramı içiyorum hem düşünüyorum. Bu sırada ilerideki sokaktan bir ses duydum. Yavaş yavaş artan bir ses. Eve ilk geldiğimde antrede sonra da cenazede gördüğüm peştemalli kadınlar karşıdaki sokaktan geçiyorlardı. Dördü yan yana sıralanmış, yine yüzleri yere eğik ama bu sefer sessizler. Sadece ayak sesleri duyuluyor. Ama bu ayak seslerini ayakkabı sesi olarak düşünmeyin. Çıplak ayak sesiydi gelen sesler. Oturduğum sandalyede dona kaldım. Hareket bile edemedim. Sadece kadınlara doğru bakabiliyordum. Kendinizi benim yerime koyun. Dört tane peştemalli her yeri kapalı kadın gece tek başına karanlık sokakta yüzleri yere eğik şekilde yürüyor ve yere her basışlarında ayaklarının çıplak olduğunu anlıyorsunuz. Ben bu şekilde donmuş sadece onlara bakabiliyorken evin kapısı açıldı. Refleks olarak hemen kapıya bakayım, içeriden çıkan amcamdı. Tekrar sokağa yola baktım, hiçbir şey yoktu. Artık garip şeyler olduğuna emin olmuştum. Akşam kendi evimize geçince babama dedim. Baba, bizim evde ne oluyor? Veya kendi evimizde geçtiğimizde neden ben peştemalli kadınları görmedim? Ya da sen mezarlıktaki peştemalli kadınları tanıyor musun diye sordum. Babam diğer soruları görmezden gelip sadece ne kadını, ne diyorsun dedi. Sen o kadınları görmedin mi? Mezarlıktaydılar dedim. Saçmalama. Cenaze namazında kadınların ne işi olsun? Zaten kafam iyice şişti diye dünyalar kadar cenaze işiyle uğraştım gibisinden bla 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 konuştu. Nasıl olur diye sadece şaşırdım. Gözlerimle gördüğüm, seslerini duyduğum kadınları babam nasıl görmedim dedi. Yoksa gerçekte sadece ben mi görmüştüm? Kimsenin onlardan tarafa bakmaması bu yüzden miydi yoksa? Ama böyle bir şey nasıl olabilirdi ki? Tam böyle düşünürken babam onu bunu boş ver de git şu ninenin evine bak, kapı falan açık kalmış mı diye kontrol et. Şimdi ninenin öldüğünü duyup evin boş olduğunu bilirler. Hırsız falan gelir, bir şey çalınmasın dedi. Mecbur, iyi tamam bakayım dedim. Gittim ninemin evine. İçimde beni rahatsız eden bir şeyler vardı. Bir an önce geri dönmek istiyordum. Vardım ninemin evine. Çıktım balkona. Önce kapıyı kontrol ettim, açıktı. Baba nasıl dikkatsiz bir insansın. Kapıyı kilitlemeden bırakmışsın dedim içimden. İçeriden bir şey çalınmış mı kontrol edeyim bari derken kapıyı açtım. İçeri girdim. Lambayı yaktım. İçeride her yer her yerdeydi. Bütün eşyalar dağınık yerlerdeydi. Duvardaki fotoğraflar ilginçtir ki düşmüştü. Ne oldu buraya? Akşam böyle değildi burası dedim. Etrafa bakarken duvardaki tek fotoğrafa takıldı gözüm. Diğer fotoğraflardaki gibi değildi. Yere düşmemişti bu. Daha yakından incelemek için ilerledim.
Dedemle ninemin fotoğrafıydı bu. İkisi de çekyatta yan yana oturmuş gülüyorlardı. Biraz inceledikten sonra fotoğrafın sol köşesinde bir ayrıntı dikkatimi çekti. Başka birisi daha vardı fotoğrafta ama sadece bir kısmı görünüyordu. Ama bu kadarlık kısmını görmem bile bir şeyler anımsamama yetmişti. Peştemalli kadınlardan birisiydi bu. İçimi bir ürperti kapladı. O sırada cama tıklatıldı. Hemen arkama döndüm. Bir anlık da olsa birisini pencerenin önünden geçerken görmüştüm sanki. Ama bir anlık bir şeydi. Belki de ben öyle gördüm diye düşünüp kendimi cesaretlendirmeye çalışıyordum. Bir yandan da bir an önce kendi evime gitmeliyim diyordum. Kapıya doğru bir adım attım. Odadaki lamba söndü. Karanlıkta korkularımla kala kaldım. Birkaç saniye sonra tekrar yandı lamba ve pencerenin önünde onları gördüm. O dört peştemalli kadını, yüzleri yere eğik şekilde. Enteresandır ki hiç hareket etmiyorlardı. Kimsiniz siz diye bağırdım. Cevap yoktu. Tekrar bağırdım. Kimsiniz siz? Yine cevap yok. Tekrar sormak üzereydim ki lamba yine söndü. Hemen sonra tekrar yandı. Hemen pencere tarafına baktım. Peştemalli kadınlar kaybolmuştu. Hemen evden koşarak çıktım. Ama nasıl koşmak? Topukları vura vura koşmak. O gece nasıl böyle koşulurmuş onu öğrendim. Nasıl bir panikle açtıysam kapıyı, bizimkiler kapıya geldi. Annem, babam, kardeşim ne oldu diye, neden böyle koştun diye sordular. Annem şaşırdı. Dedim ki dört tane kadın vardı. Ninemin evinin dışında gördüm. Pencereden gördüm dedim. Bana bir süre baktılar, sonra kaçtılar dedim. Babam hemen bakmaya gitti. Bense oturdum bekliyorum salonda. Annem kendine gelirsin, korkmuşsun deyip su getirdi. Onu içtim. Yaklaşık on dakika sonra babam geldi. Sen kapıyı kilitlemedin mi dedi. Koştum geldim buraya dedim. Ne kilitlemesi baba? Evin içi de dağınıktı. Duvardaki fotoğraflar falan hep yere düşmüştü. Gördün sen de değil mi dedim babama. Ne diyorsun o? Ne dedi. Sen evin içi çıkarken nasıl bıraktıysan öyleydi, düzenliydi yani dedi. Kapı da kilitliydi zaten dedi. Ne diyordu bu adam az önce bizzat yaşadıklarımı gördüklerimi nasıl yok öyle bir şey diyordu. Ben mi deliriyordum yoksa etrafımdakilerde mi bir gariplik vardı? Tamam boş verin deyip geçiştirdim. Odama geçtim. Amacım kafamı biraz olsun toparlayabilmekti. Hangisi hayal, hangisi gerçek, kimin söylediği doğru karıştırır olmuştum. Ertesi gün daha oraya gelmemin ikinci gününde benim sınavım var gitmem lazım deyip yola çıktım. Aslında hiç aslı yoktu. Sınavımın olduğunu sadece kafayı yemeden uzaklaşmak istediğim için söylemiştim. Giderken babam arabayı bırakmamı istemişti. Mevlüt işi falan var, lazım olur dedi. Ben de mecbur bıraktım, otobüsle dönüyordum. Üniversite okuduğum şehir neredeyse yakındı. Neyse vardım şehre. Yolculuk iki saat civarı sürmüştü dedim ya yakındı diye. Atladım servise. Yurdun önünde indim. Bayağı geç bir saat olmuştu. Yurt odalarına tek tük ışık yanıyordu.
Tek tük bir ışık vardı. Bizim odaya baktığımdaysa mavi cılız bir ışık yanıyordu. Gece lambasıydı sanırım. Oda arkadaşlarım da yatmıştı neredeyse. Çıktım odaya, açtım kapıyı. Yanımda bir tane küçük çanta vardı. Eşyalarımı koyduğum o çantayı açıp dolabıma yerleştirdim. Gece lambasının zayıf mavi ışığında bir yandan da yataklarında yatan insanlara bakıyordum. Kim bunlar? Benim odam arkadaşlarıma hiç benzemiyorlar. Yanlış odaya mı geldim diye şüpheye düştüm. Kapıdaki oda numarasına bakmaya karar verdim. Açtım kapıyı, dışarıdan baktım. Evet, doğruydu. Benim oda numaramdı. E, o zaman odada yatanlar kimdi? Hadi biri farklı kişi bile olsa diğerleri kimdi? Şüphelenilmeyecek gibi değil. Hepsi başka başka insanlar. Yoksa yarı karanlık odada yanlış mı gördüm? İnsanların suratını farklı mı görüyorum deyip odanın ışığını açtım. Bu sefer uyuyanların yüzüne dikkatlice baktım. Hayır, hiçbirini tanımıyordum. Ne oluyor dedim. Odaya yeni birileri taşındı herhalde. Ama bana niye haber vermeden böyle bir şey yaptılar? Benim oda arkadaşlarımın hepsi birden mi gitti? Nasıl iş bu diye kafamda düşünceler dolanırken sigara içme isteği belirdi. Kafam karıştığında hep böyle olurdu. Kafamdaki düşünceleri toparlamak için bir sigara yakıp pencereye gittim. Açtım pencereyi. Sigarayı çekip düşüncelerimi toparlamaya çalışırken odanın lambası gene söndü. Birkaç saniye sonra tekrar yandı. Arkamı döndüm. Lamba niye kapanıp açıldı diye gördüklerim karşısında küfür bile edemedim. Odanın orta yerinde dört peştemalli kadın ayakta, yüzleri yere eğik şekilde duruyorlardı. Yine aynı o kelimeleri söylüyorlardı. Hiç durmadan bunu söylüyorlardı. Sesleri odada yankılanıyordu. Seslerden olsa gerek odadaki tanımadığım çocuklar da uyandı hepsi birden. Ben ne oluyor bağırıp çağıracaklarını düşünürken onlar hiçbir tepki göstermeden kalktılar. Peştemalli kadınların yanına gittiler. Hepsi birden bana dönük şekilde aynı cümleyi tekrar söylemeye başladılar. Ama onlar yere bakmıyorlardı kadınlar gibi. Yüzlerini görebiliyordum. Gözleri tamamen bembeyazdı. Bir insan gözü gibi değildi. Göz bebekleri yoktu derken birisi bana doğru yaklaştı. Bense olduğum yerden kıpırdayamıyordum. İyice yanıma yaklaştıktan sonra bağırarak normal olmayan daha önce hiç kimseden duymadığım bir ses tonuyla bir şeyler dedi. Uyandım. İrkilerek etrafıma baktım. Otobüsteydim. Nasıl bir rüyaydı bu? Sanki gerçek gibiydi. Saate baktım, daha yola çıkalı yarım saat olmamıştı. Derin bir nefes aldım. Yol boyunca rüyanın etkisiyle hiç uyumadım. Neyse vardım, üniversite okuduğum şehre geldim.
Yurda girdim. Odada da kimse yoktu. Daha gündüz olduğu için herkes okuldaydı sanırım. Hem yol yorgunluğu hem de rüyanın etkisinden olsa gerek üstümü değiştirip yattım. Yatağa biraz uyumak için kafamı koydum. Uyandığımda oda karanlıktı, gece olmuştu. Birkaç dakika yatakta debelenip kendime gelmeye çalışırken kapının dışından sesler duydum. O da arkadaşlarımın sesleriydi gelen sesler. O anda rahatladım ister istemez de. Rüyanın etkisi altında olduğunuz için korkuyorsunuz. Çünkü ya yine rüyamdaki gibi olursa diye düşünüyorsunuz. Kapıyı açtılar. Önce ve sonra ışığı açtılar. Ama gördüklerim beklediklerimle aynı değildi. Gelenler rüyamda gördüklerimle aynı kişilerdi. Çok net hatırlıyordum. Odaya girip beni gördüklerinde içlerinden birisi "Kardeşim hoş geldin, başın sağ olsun tekrardan. Hayırdır niye erken geldin bu kadar?" dedi. Sesi oda arkadaşımın Kadir'in, yani onun sesiydi ama sureti farklıydı. O değildi. Böyle bir şey nasıl olabilirdi? Allah kimseyi sesi tanıdık birisi ama sureti başka birisi olan birini görmeyi nasip etmesin. Dilim tutulmuş gibi kala kaldım, konuşamıyordum. Zaten bu durumda ne konuşabilirsiniz ki? Karşımdaki benden cevap bekler gibi bana bakıyordu. Bu cevap vermemem ya da verememem diğerlerinin de dikkatini çekmiş olacak ki diğerleri de bana bakmaya başladı. İyi misin kardeşim? Neyin var dedi tekrardan. Hala inanamıyordum. Sesi Kadir'in sesiydi. Fakat gelen sureti rüyamda gördüğümün aynısıydı. Yanıma doğru gelmeye başlayınca gelme dedim. Gelme, dur. Uzak dur benden. Ne oldu dedi karşımdaki. Kimsin sen dedim. Ben tanımadım mı Kadir'im dedi. Uyku sersemi gözün mü görmez oldu dedi. Ne diyordu bu karşımdaki? Yoksa gerçekten ben mi yanlış görüyordum? Ama yok, her şey karşımda apaçık duruyordu. Sesi Kadir'in sesiydi fakat sureti onun değildi. Uzak durun benden dedim. Yataktan kalktım. Kapıya doğru yöneldim. Karşımdaki kendini oda arkadaşım diye tanıtanlar ise sadece bana bakıyorlardı. Aceleyle açtım kapıyı. Hemen müdür odasına koştum. Baktım odaya, müdür hala odadaydı. Işığı yanıyordu çünkü. Pencereden görünüyordu. Kapısını çalmadan direkt girdim odaya. Ama karşımda müdür yerine başka birisi vardı. Aklımdan odada olanların hepsi burada da mı olacak diye geçti. Ama emin olmak için sordum. Belki başka birisi yerine bakıyordur diye. Müdüre bakmıştım ben dedim. Karşımdaki adam suratıma garip garip baktıktan sonra tanımadın herhalde oğlum. Tanımadın mı benim Turhan abin, müdür dedi. O sırada da arkama doğru baktı. O bakınca ben de arkama baktım. Odadakiler arkamdaydı. Beni takip etmişlerdi. Ne oldu buna dedi. Karşımdaki adam odada gelenlere benden bahsediyordu. Onlar da bilmiyoruz anlamında kafalarını salladılar. Bense bir anlık reflekse odadan çıktım. Kapıda bekleyenlerin arasından yurttan çıktım. Ağlıyorum ama kaçarken bu yaşadıklarımın neydi hepsi zihnimin bana oyunuydu diye düşünüyordum.
Hem yorulup hem de yurttan biraz uzaklaşınca bir banka oturdum. Korku ve şaşkınlıktan dolayı kendimi zor tutuyordum. Haliyle sigara yakmam da zor oldu. Gördüklerim yaşadıklarımdan sonra yurda dönemezdim. Ben de sınıftan tanıdığım evde kalan bir arkadaşımı aradım. Sen de kalabilir miyim bugün dedim. Kalabilirsin tabii. Hayırdır, yurtta bir şey mi oldu dedi. Eve gelince anlatırım dedim. Sınıfta en yakın arkadaşım Berkay, hatta evine birkaç kez kız bile atmıştım. Evet, erkekler arasında olur böyle şeyler. Neyse, vardım evine, çaldım kapısını ama içimde bir korku da var. Ya yurtta yaşadıklarım burada da başıma gelirse, ya Berkay da tanıdığım bildiğim gibi görünmezse, o zaman artık kafayı yer miyim acaba diye düşündüm. Ben bunları düşünürken Berkay kapıyı açtı. Normalde bildiğim Berkay işte. Kötü bir şey mi oldu dedi kapıyı açar açmaz. Bu kadar mı belli oluyor? Yaşadıklarım yüzüme mi vurmuştu? Belki yurtta sıkıldım da geldim yanına. İnsan direkt böyle sorur mu dedim. Ama tabii ki de içimden dedim. Kapı ağızda mı konuşalım, içeride konuşuruz deyip geçtik içeri. Çay koymuş ben gelmeden. Onu getirdi. Mutfaktan bardaklara koydu. Bir sigara yaktım çayın yanında. Başladım yaşadıklarımı anlatmaya. Kelime atlamadan hepsini anlattım. Anlatacaklarım bittikten sonra gayet bilgili şekilde var böyle şeyler kardeşim dedi. Senin yaşadıklarına benzer bir şeyi benim uzak akrabalarım da yaşadı. Tam olarak aynı olmasa da bu şekilde oldu dedi. Sakin ve bilgili bir şekilde anlattı. Neydi bunun sebebi dedim. Ne bunların sebebi tekrardan sordum. Korkanlar üç harfli de derler. İyi saatte olsunlar da. Herkes adını almaya korkar ama hepsinin demek istedikleri biliyorsun dedi. Ben cin lafından korktum. Çünkü başıma böyle bir şey geleceğini hiç düşünmemiştim. Daha önce zaten kim düşünürdü? Akla hayale gelmeyecek şeylerdi bunlar. Neydi akrabanın başına gelenler dedim Berkay'a. Anlatmaya başladı. Ben o ki akrabamı hiç görmedim. Ben doğmadan daha önce yaşamış, babaannem anlattıydı. Bana da onlara karıştırdı derler. Peki nasıl olmuş dedim. Anlatmaya devam etti. Arıcı Mustafa derlermiş ona. Ova ova dağ dağ kovanları gezdirir. Arıların en bol çiçekli yerlerden beslenmesini, bal yapmasını sağlarmış. Geceleri de genelde kovanların başından ayrılmazmış. Ayı ya da vahşi hayvanlar kovanları talan etmesinler diye beklermiş. Bazen tek başına olurmuş, bazen de arkadaşlarıyla. Lakin bir gün kovanları beklemede tek başınayken tam uykuya dalacağı bir sırada ses duymuş, bir tıkırtı sesi. Hemen kalkmış, tabi panikle kovanlara bakmış ama hiçbir şey yok. Merak etmiş tabi. Sesin nereden geldiğini, ne tarafa gittiğini, etrafa bakmaya tekrar başlamış. Elinde gaz lambasıyla biraz ilerledikten sonra onları görmüş. Neleri görmüş?
Dedim. Gizemli gizemli anlatma Berkay diye buna biraz atar yaptım. O da anlatmaya devam etti. Onları görmüş dedi. Bir kafileyi, sessiz bir kafileyi, en önde atın üzerindeki bir gelin varmış. Arkasında da sıra halinde yürüyen kişiler ama garip olan şu ki at ve çevresindekiler geri geri yürüyormuş. İleri doğru değil. Yüzlerinin baktığı yönün tam tersine doğru. Hemen anlamış tabii ki arıcı Mustafa. Onların düğün kafilesi olduğunu, olduğu yere kendini atmış, saklanmış. Kafile onu fark etmeden geçip gitmiş ya da arıcı Mustafa öyle sanmış. Hikayemizin part biri buraya kadardı arkadaşlar. Geri kalan partlarda kısa aralıklarla tekrardan karşınızda olacak. Umarım keyifle dinlemiş ve merak içinde bekliyorsunuzdur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.